Hiç kuşkusuz Türk tarihinin en önemli efsanelerinden birisidir Oğuz Kağan Destanı. Binlerce yıldır dilden dile anlatılmış, nice Türk evladına ana sütü gibi içirilmiş ve dilden kağıda inip yazıya geçirilmiştir. Onu okuyanlar ruhen seyahat etmiştir Ötüken'e. İşitenler ecdadıyla gururlanıp Türk'ün özü var olsun demişlerdir. Peki Oğuz Kağan Destanı nedir? Kimi, neyi, nasıl anlatır? Oğuz Kağan Destanı'nın tema konusu. Tarihçilerimiz bu destanın Büyük Hun hükümdarı Metehan'ın hayatını anlattığı konusunda hemfikirdir. Zira destanın içerdiği pek çok unsur Metehan'ın genel karakterine de onun maceralı hayatına da birçok yönden uymaktadır. Yani Oğuz Kağan adıyla ululaşan kahraman Orta Asya'da Tanrı Kut diye anılan Metehan'dır. Metehan'ın doğumundan itibaren tüm hayatının, hükümdar oluş hikayesinin, yaptığı büyük cenklerin ve ölmeden evvel oğulları arasında devlet topraklarını paylaştırmasının konu alındığı Oğuz Kağan Destanı tabii ki tüm destanlar gibi pek çok mitolojik
Ve doğaüstü olaylarla süslenmiş bir anlatıma sahiptir.
Oğuz Kağan Destanı günümüze 3 farklı biçimde gelmiştir. Uygur harfleriyle yazılmış olan İslamiyet öncesi dönemi yansıtan versiyonu genel kabul gören şeklidir. Cami-ü Teravih adı eserde yer alan Farsça destan ise İslam versiyonlarından ilkidir. Ebul Gazi Bahadır Han tarafından Türkmenler arasındaki sözlü rivayetlerden ve önceki yazmalardan istifade edilerek yazılan 3. Oğuz Kağan Destanı versiyonudur. Oğuz Kağan'ın hayatı. Bu destanda Oğuz Kağan'ın doğumu şu sözlerle anlatılmıştır. Ay Kağan'ın yüzü gök, ağzı ateş, gözleri ela, saçları ve kaşları kara, perilerden daha güzel bir erkek evladı oldu. Bu çocuk annesinden ilk sütü emdikten sonra çiğ et, çorba ve şarap istedi. 40 gün sonra büyüdü ve yürüdü. Bu anlatımda görüldüğü üzere Oğuz Kağan adeta doğaüstü bir varlık olarak tasvir edilmiştir. Aslında anlatımda onun doğuştan müthiş bir savaşçı olduğu ve çok kısa bir sürede olgunluk çağına eriştiği vurgulanmak istenmektedir.
Destanın devamında Ötüken Ormanı'nda tüm Türklere korku salan bir gergedanın varlığından bahsedilir ki Oğuz Kağan bu gergedanla tek başına savaşmış ve onu öldürmeyi başararak Türk obasına büyük bir kahraman olarak anılır olmuştur. Yine Oğuz Kağan destanında Oğuz Kağan'ın bir gün gök tanrıya yakarırken gökyüzünden parlak bir ışık düştüğü ve bu ışığın içinde emsalsiz güzellikte bir kız görüldüğü, Oğuz Kağan'ın ona aşık olup onunla evlenerek Gün, Ay ve Yıldız isimli 3 oğlu olduğundan bahsedilir. Sonrasında Oğuz Kağan ava çıktı başka bir gün bir göl ortasında ağaç kovuğunda yine bambaşka güzellikte bir kız görmüş. Onunla da evlenmiş ve ondan da Gök, Dağ ve Deniz adlı 3 oğlu olmuştur. Burada görüldüğü gibi çocuklar doğadan isimler verme geleneği Oğuz Kağan destanında da kendisini bir kez daha göstermektedir. Altın yay ve 3 ok. Girdiği her savaşı kazanan, bozkurtların kendisine rehberlik ettiği Oğuz Kağan bir gün veziri Ulu Bey'in rüyasında bir altın yay ve 3 ok görmesi üzerine devletini oğulları arasında paylaştırmaya karar vermiş.
Ve buradan da anlaşılacağı üzere her işini gök tanrının muradı doğrultusunda yapmıştır. İşte bundan dolayıdır ki Oğuz Kağan, ben Tanrı'ya verdiğim sözü tuttum demiştir. Efsaneler zaman zaman içlerinde bazı olağanüstü olaylar, mitolojik unsurlar barındırsalar da hiç şüphesiz mazi anlama ve ecdadını tanıma konusunda çok önemli bir yere sahiptir. Çocuklarımıza hiçbir milli his taşımayan masallar anlatmaktansa onlara Oğuz Kağan destanını, Metehan'ın hikayesini neden anlatmayalım ki?
Oğuz Kağan Destanı. Ay Kağan'ın yüzü gök, ağzı ateş, gözleri ela, saçları ve kaşları kara perilerden daha güzel bir erkek evladı oldu. Bu çocuk annesinden ilk sütü emdikten sonra konuştu ve çiğ et, çorba ve şarap istedi. 40 gün sonra büyüdü ve yürüdü. Ayakları öküz ayağı, beli kurt, omuzları samur omzu, göğsü ayı göğsü gibiydi. Vücudu baştan aşağı tüylüydü. At sürüleri güder ve avlanırdı. Oğuz'un yaşadığı yerde çok büyük bir orman vardı. Bu ormanda çok büyük ve güçlü bir gergedan yaşıyordu. Bir canavar gibi olan bu gergedan at sürülerini ve insanları yiyordu. Oğuz cesur bir adamdı. Günlerden bir gün bu gergedanı avlamaya karar verdi. Kargı, yay, ok, kılıç ve kalkanını aldı ve ormana gitti. Bir geyik avladı ve onu söğüt dalıyla ağaca bağladı ve gitti.
Tan ağarırken geldiğinde gergedanın geyiği almış olduğunu gördü. Daha sonra Oğuz
avladığı bir ayıyı
altın kuşağı ile ağaca bağladı ve gitti. Tan ağarırken geldiğinde gergedanın ayı da aldığını gördü. Bu sefer kendisi ağacın altında bekledi.
Gergedan geldi ve başı ile Oğuz'un kalkanına vurdu. Oğuz kargı ile gergedanı öldürdü. Kılıcı ile başını kesti.
Gergedanın bağırsaklarını yiyen Alagdoğan'ı da okuyla öldürdü ve başını kesti. Günlerden bir gün Oğuz Kağan Tanrı'ya yalvarırken karanlık bastı. Gökten bir gök ışık indi. Güneşten ve aydan daha parlaktı. Bu ışığın içinde alnında kutup yıldızı gibi parlak bir ben bulunan çok güzel bir kız duruyordu. Bu kız gülünce gök tanrı da gülüyordu. Kız ağlayınca gök tanrı da ağlıyordu. Oğuz bu kızı sevdi ve bu kızla evlendi. Günler ve gecelerden sonra bu kız 3 oğlan çocuk doğurdu. Çocuklara gün, ay ve yıldız isimleri verdiler. Oğuz ormanlarda ava çıktığı günlerden bir günde göl ortasında bir ağaç gördü. Ağacın kovuğunda gözü gökten daha gök, saçı ırmak gibi dalgalı, inci gibi dişli bir kız oturuyordu.
Yeryüzü halkı bu kızın güzelliğini görse dayanamaz, ölüyoruz derlerdi.
Oğuz bu kıza aşık oldu ve onunla evlendi. Günlerden gecelerden sonra Oğuz'un bu kızdan 3 oğlu oldu. Bu çocuklara gök, dağ ve deniz isimleri koyuldu. Oğuz Kağan büyük bir toy, şenlik verdi. 40 masa ve 40 sıra yaptırdı. Çeşit çeşit yemekler, şaraplar, tatlılar, kırmızılar yediler ve içtiler. Toydan sonra beylere ve halka Oğuz Kağan şunları söyledi. Ben sizlere Kağan oldum. Alalım yay ile kalkan. Nişan olsun bize bu yan. Bozkurt olsun bize uran. Av yerinde yürüsün kulan. Daha deniz, daha müren. Güneş bayrak, gök karıkan. Oğuz Kağan bu toydan sonra dünyanın dört bir tarafına elçilerle şu mektubu gönderdi.
Ben Uygurların Kağanıyım ve yeryüzünün dört köşesinin Kağanı olmam gerekir. Sizden itaat dilerim. Kim benim emirlerime baş eğerse
hediyelerini kabul eder ve onları dost edinirim. Kim baş eğmezse gazaba gelirim. Onu düşman bilirim. Onunla savaşır ve yok ettiririm.
Yine o zamanlarda sağ yandan bulunan Altun Kağan, Oğuz Kağan'a pek çok altın, gümüş ve değerli taş hediye etti ve ona itaat ederek dostluk kurdu. Oğuz Kağan sol yanında ise askerleri ve şehirleri çok olan Urum Kağan vardı. Urum Kağan Oğuz Kağan'ı dinlemezdi. Oğuz Kağan'ın isteklerini gene kabul etmedi. Oğuz Kağan gazaba geldi. Bayrağını açtı ve askerleriyle birlikte Urum Kağan'a doğru yürüdü. 40 gün sonra buzdağın eteklerine geldi. Çadırını kurdurdu ve sessizce uyudu. Tan ağarınca Oğuz Kağan'ın çadırına güneş gibi bir ışık girdi. O ışıktan gök tüylü, gök yeleli büyük bir erkek kurt çıktı. Kurt, "Ey Oğuz, sen Urum üzerine yürümek istiyorsun. Ey Oğuz, ben senin önünde yürüyeceğim" dedi. Bunun üzerine Oğuz çadırını toplattırdı ve ordusuyla birlikte kurdu izlediler. Gök tüylü gök yeleli büyük erkek kurt İtil Müren denizini yakınındaki Karadağ'ın eteğinde durdu. Urum Han'ın ordusu ile Oğuz Kağan'ın ordusu arasında büyük savaş oldu. Oğuz Kağan savaşı kazandı. Urum Han'ın hanlığını ve halkını aldı. Oğuz Kağan ve askerleri gök tüylü ve gök yeleli kurdu izleyerek İtil Irmağı'na geldiler. Oğuz Kağan'ın beylerinden Ulu Ordu Bey İtil Irmağı'nı geçmek için ağaçlardan sal yaptı ve böylece karşıya geçtiler. Oğuz'un bu buluş hoşuna gitti. Bunun için Ulu Bey'e Kıpçak adını verdi. Gök tüylü gök yeleli kurdu izleyerek yeniden yola devam ettiler. Oğuz Kağan'ın çok sevdiği alaca atı buzdağa kaçtı. Oğuz Kağan'ın çok üzüldüğünü gören kahraman beylerinden biri buzdağa çıktı ve 9 gün sonra alaca atı bularak geri döndü. Oğuz Kağan atını ve karlarla örtülmüş kahraman beyi görünce çok sevindi. Atını getiren bu beye, sen buradaki beylere baş ol. Senin adın ebediyen Karluk olsun dedi. Bir süre ilerledikten sonra gök tüylü ve gök yeleli erkek kurt durdu. Çürçet yurdu adı verilen bu yerde Çürçetlerin Kağan'ı ve halkı Oğuz Kağan'a boyun eğmeyince büyük savaş başladı. Oğuz Kağan Çürçet Kağan'ını yendi ve halkını kendisine bağladı. Oğuz Kağan ordusunun önünde yürüyen bu gök tüylü gök yeleli erkek kurtla Hint, Tangut, Suriye, güneyde Barkan gibi pek çok yeri savaşarak kazandı ve ülkesine kattı. Düşmanları üzüldü, dostları sevindi. Pek çok ganimet ve atla birlikte evine döndü.
Günlerden bir gün Oğuz Kağan'ın tecrübeli bilge veziri Uluğ Bey rüyasında bir altın yay ve 3 gümüş ok gördü.
Altın yay gün doğusundan gün batısına kadar uzanıyordu. 3 gümüş ok da kuzeye doğru gidiyordu. Oğuz Kağan bu rüyayı dinleyince yurdunu evlatları arasında paylaştırdı.